Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryumhane kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlere betta çiftleştirmemizi anlatmaya çalışacağım. Bu benim 3. denemem. 3 denemede de normalde başarılı olamadım ama iyi bir canlı yem diyetiyle bettalarımızı yumurta getirecek şekilde besledik. Erkeğimizin de yine kendini geliştirecek şekilde beslemesini yaptık. Tam 14 gün canlı yem diyeti uyguladık ve sonunda tekrardan bu plastik kabımızda üretmeye aldık. Fakat bu kez farklı bir şekilde üretmeyi deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Onu da sizlere belirteyim. Şimdi normalde arkadaşlar daha önceki hatalarımdan birisi şuydu. Isıtıcım sanırım bozuk. Nasıl bozuk? 1-2 derece fazla gösteriyor. Bazen ayarladığımda da eksik çıkabiliyor. Bunun bir sorununu yaşıyorum. Aynı zamanda şimdi şu şekilde kabı koyduğum zaman suyu biraz az koyuyorum sanırım. Balık tam olarak zıplayamıyordu erkeğin yanına. Bu nedenle sorun yaşıyordum. Diğer erkeği ufaktı. Ufak olduğundan kaynaklı büyük dişiyi saramıyordu. Yine bu sebepten dolayı çiftleşme başarısız oluyordu. Ama bu kez şöyle bir yöntem denedim. Şu küçük görmüş olduğunuz konserve şişesini balığın atlayabileceği şekilde, yani şuraya kadar suyla doldurdum. Isıtıcıyı 22 dereceye çektim. Çünkü 1-2 derece fazla gösterdiğinde yani su 24-25 derece olmuş olacak ve gayet stabil olacak. Yine erkeği yanına koyduk. Bakın erkek şu anda dişiyi gördüğü için kabarıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok şükür erkeğimiz gayet formda. Şöyle detaylı incelerseniz bakın. Kendini şişirip indiriyor. İnşallah bu sefer çiftleşme başarılı olacak. Onun haricinde şimdi sadece bu şekilde de yapmak istemiyorum. Çünkü bazen balıklar atlayabiliyor. Yerde bulduklarım oluyor. Çok şükür herhangi bir ölüm söz konusu olmadı ama bunun önüne geçmek amaçlı kapağı şu şekilde deldim. Hava gelecek şekilde 6-7 tane delik açtık. Kat 1, 2, 3. Evet, 6 tane deliğimiz var. Bunu şöyle üstünü örteceğim. Sadece şu tarafını kilitleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu şuradan, hatta buradan da kilitleyelim.
Yani kablo olduğu için fazla ezmek de istemiyorum. Tek tarafını kilitledim. Diğer tarafını açık bıraktık. Şu şekilde olmuş oldu. Şu an erkeğimiz dişiye karşı kabarmalarını gerçekleştiriyor. Tahminim 2 ya da 3 gün sürebilir dişinin erkeğin yanına çıkması. Eğer herhangi bir çıkma sağlamazsa zaten biz kendimiz manuel olarak koyacağız. İnşallah bu sefer yavru alabiliriz. Çünkü gerçekten hem erkeği hem de dişiyi özenerek seçmiştim. Dişimiz ithal, erkeğimiz yerli. Bu nedenle çıkacak olan yavruları çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak acaba diye. İnşallah üretimini gerçekleştiririz ve akvaryum kurmak isteyen dostlarımıza bizim de küçük bir nacizane hediyelerimiz olur sevgili dostlarım. Üretimi bu şekilde yapmaya çalışacağız. Birkaç gün sonra üretim eğer gerçekleşirse yanına bir bitki eklemeyi düşünüyorum yavruların saklanması açısından. Şu an yeni olduğu için de zaten suyun üstüne herhangi bir köpük koymadım. Normalde köpük koyarsam erkeğin köpük yapması daha çok kolaylaşıyor. Ama şu an sadece dişiye odaklanması açısından herhangi bir köpük koymadım sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.